Bugünkü konumuz kalp ve böbrek. Kalp ve böbrek birbirine bağımlı iki organdır. Kalp hastalıklarında böbrek etkilenebilir, böbrek hastalıklarında kalp etkilenebilir. Veya bir başka hastalık ikisini birden etkileyebilir. Benim kalbimde problem olan böbrek hastalarına bazı önerilerim olacak. Önce ilaç kullanımı. Bazı kalp ilaçları böbrek hastalıklarında ya kullanılamaz ya doz değişikliği gerektirir. Veya kalp hastalıklarının teşhisinde kullanılan anjiyografi gibi damardan ilaç kullanmayı gereken tetkikler böbrek hastalarında birazcık daha riskli olabilir. Yakın takip gerekir. Tansiyon kontrolü daha önemli olabilir. Tansiyon amacıyla idrar söktürücü kullanılıyorsa kanda tuz düşüklüğüne neden olabilir. Yine yakın takip gerekir. Böbrek hastalıkları hakkında daha ayrıntılı bilgi edinmek isterseniz lütfen web sayfamızı ziyaret ediniz.